Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Murat. Ee, bugün Apollon Tapınağı'nı gezeceğim. Size video görüntülerini başlatayım. Evet arkadaşlar, Apollon Tapınağı uzaktan görünüşü. Şu an içeriye doğru giriş yapıyorum. Eski bir tapınak. Dükkanlar, çarşılar vesaire. Ee, video kaydına sonra devam edeceğim arkadaşlar. Daha giriş yapmadım. Evet arkadaşlar, şu an Apollon Tapınağı'nı geziyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi heykeller, e, güzel e, eskiden kalma bir tapınak. Eski yapıtlar. E, sizi videonun keyfine bırakıyorum arkadaşlar. Artık bundan sonrası. Yapıtları elimden gelince yakın göstermeye çalışacağım. Burada tabii kazı alanları da var. Öyle arkeolog vesaire. Tapınak böyle arkadaşlar. Evet. Yan tarafı da göstereyim size. Böyle uzanan bir yol.
Evet, daralıyor arkadaşlar alanlar. Eski yaşayan tarihi kent. Günümüzde artık insanlar bina yapıtlarına o kadar önem vermiyorlar. Yani tic- ticari kavramlar öne çıktığı için yani doksan sene dayanacak binalar yapıyorlar. Sonra kentsel dönüşüm. E tabi binalar sonuç itibariyle yıkılıyor. Yani geleceğe miras bırakabilecek şeylerimiz kalmadı. Yani en bir deprem olduğunda bizim var olan yapıtlarımız yıkılırken bu yapıtlar belki kaç asırca daha, daha dayanacak. Yani bu ticari amaçlı yapılması çok kötü bir şey ülkemizde. Tabi sırf ülkemizde de değil. Artık dünyanın her yerinde böyle.
Evet arkadaşlar, tarihi bir kapıdan giriş yapıyoruz. Hani tarihe merhaba der gibi. Sesler burada yankı yapıyor. Gayet serin. Yani dışarısı bir o kadar sıcaksa burası da o kadar serin. Oh, tapınağın orta kısımlarına geldik arkadaşlar. Ben size yazıyı göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Yazıyı netleştirmek için uzun süre bekletiyorum. Dondurup okuyabilirsiniz. İki tane kapı var şey olarak aşağı giriş için. Tapınaklardaki heykeller bunlar. Yapılmış şeyler. Resimleri yakın göstereyim size. Motiflere baktığımda kanatlı hayvan, e, uçan kuş veya o değişik figürler çizilmiş. Tabi gerçekte böyle mitolojik şeyler var mıdır o bilinmez. Neyden esinlenerek yaptığını tam bilmiyorum. Ama güzel motifler. Ama gerçekten böyle bir şey varsa <laughs> bilemiyorum. Buradaki motif en net olanı. Ya bunlar gördüler yaptılar ya da hayal güçleri çok geniş. Motiflere baktığımda hep genelde süslemeler. Hayvan figürü bir iki tanesinde gördüm. Uçan hayvanlar vesaire. Onun dışında herhalde burası bir toplanma alanı gibi bir yer yapmışlar zamanında. Kanalizasyon gideri ve başka şeyler olabilir o zamanın şartlarında. Burada antik bir yazı var.
Hemen çekimi gelmişken çekelim.
Tercüme edebilen varsa yorumlara atsın. Duvarlara baktığımda ise kanalizasyon giderleri yapıldığı belli. Su atık vesaire. Yani o zaman şartlarına göre her şey düşünülmüş. Genelde insan, insanlar şey derler. E, eskiden teknoloji gelişmemişti. Yok şöyle olmuştu. Yok böyle olmuştu ama teknoloji o zaman şartlarında bu taş mimarisi. Ve çok da yani biz günümüzün insanları yapmaya kalksa yapar ama bu kadar sağlamını yapamaz. Çünkü artık özen gösterilmiyor. Eski tip şeyler kalmadı. Video kaydına devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine başka bir merdiven, merdiven tarzı veya ne yaptıkları bir kapı. Ve gayet yine serin. Sesin yankı yapması. Ve motifler işlenmiş. Motifler. O zaman şartlarına göre değişik semboller. Yakınlaştırıyorum. Sembolü çözebilen varsa yorumlara atabilir. Hepsinin değişik bir anlamı var. O zaman şartlarında neyi temsil ediyordu? Ne içindi? Hepsinin bir sebebi vardır. Şu an günümüzdeki mimarlar bunu yapmazlar. O kadar güzel işlenmiş ki motifler. Evet arkadaşlar, burası gördüğünüz gibi kalıntıların parçaları ve çok güzel bir manzara var. Bunu size göstermeden edemedim. Çok güzel bir manzara. Beni, yani yapanları, mimari sanatlarına hayran kaldım. Videomuza devam edelim. Etrafı da göstereyim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Yine harika bir motiflerden. İnsan tarihe dokunur gibi hissediyor. Bunlara kim bilir kaç yüzyıllar önce insanlar dokundu, neler düşündü. Ve meşhur motif, motifler. O zaman şartlarında acaba bir kralın mı, bir kraliçenin mi, hangisinin yüzünü resmetmek istediler? Tabii insan, bu dünya kimseye kalmadığı için onlara da kalmadı.
Görmedik abi.
Tam çıkıyordum arkadaşlar. Kapanma saati geldi ama bir motif daha gördüm. O zamanlar kendi adaklarıyla alakalı mı, bir şeyle alakalı bir motif yapmışlar. Ve değişik motifler. Mitoloji. Gerçekten kendilerinin uydurduğu şeyler mi, yaşanmış şeyler mi insan merak etmiyor değil. Peki. Evet arkadaşlar, şu an e, burası herhalde toplanma alanı gibi tahminim. Ve genelde bu merdivenlerden e, oturup gösteride izlemiş olabilirler. Ama daha çok bir arenayı andırıyor. Evet arkadaşlar, bir ileriye doğru bir bakayım.
Göreceğimiz manzara böyle arkadaşlar. Videoyu birazdan devam edeceğim. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma alttan abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.